Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Liman yoluna yakın konumda. Şöyle liman yolunu önce bir gösterelim. Liman yoluna tahmini 15-20 metre mesafemiz var. Şehir merkezine ise 500 metre mesafedeyiz. 240 metrekare arsa yerine inşa edilmiş bitişik nizam 2 adet villamızdan arka cephe villamızı sizlere tanıtacağız. Çünkü daha önce villamızın ön cephesi satıldı arkadaşlar. Villamızın giriş alanları birbirinden bağımsız. Bahçe alanına doğru yürüyelim. 3+1 açık mutfaktan oluşuyor. Villamız triplex şeklinde. Her birisinin kendisine ait müstakil havuzu var. Şöyle villamızın hemen bahçe alanında kapının ana girişine doğru giriş yaptığımızda güneş kırıcılarla bir tane gölgelik alan yaratılmış. Arka kısmında ise havuzumuz ve barbekü alanımız var. Şöyle müstakil havuzumuz ve barbekü alanımız mevcut. Yerden ısıtmalı villamız, full akıllı sistemli, otomatik panjurlu, klima sistemi, doğal gaz sistemi, her şeyimiz döşenmiş, hazır. Bütün evrakları alınmış arkadaşlar. Oturmaya müsait. İskanı da alınmış. Villamızın iç kısmına doğru geçelim. Salon alanımızda kapının hemen arka kısmına kısmi ayrı mutfağımız yapılmış. Odanın karşı cephesine ise bir televizyon ünitesi alanı yapılmış. Net oturum alanımız 120 metrekareden oluşuyor. Alt katında salon, açık mutfak. İkinci katında iki tane yatak odamız var. En üst katında ise bir tane yatak odası ve ortak kullanımlı tuvalet banyomuz var. Şöyle alt katında bir tane ihtiyaç lavabomuz var. Onu gösterip ikinci kata doğru geçelim Barış. Villamızın iç mimarisi son derece sade arkadaşlar. Çok abartı süs kullanılmamış. Gayet sade, şık duruyor. İkinci kattayız. Da bir tane ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz var. İç kısmına şöyle bir tane dolap yapılmış. Alt katına ise alt kısmına bir çamaşır makinemizin yerini yapmışlar. Şöyle görseli güzel olsun diye de dolapla etrafını kapatmayı düşünmüş arkadaşlar.
İkinci kattaki yatak odamız bu. Odamızın genişliği gayet ideal arkadaşlar. Burada yine çalışma masamızı, yatak baza ranzamızı ve dolabımızı sığdırabileceğimiz bir büyüklükte. Hemen yan tarafında ikinci bir yatak odamız var. O da yine geniş. Odalarımız küçük değil, kullanışlı. Burada bir tane küçük balkonumuz var. Onu da gösterdikten sonra en üst kata geçelim. En üst katta geniş bir terasımız, ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz ve bir tane de yatak odamız var demiştik. Mesafe olarak şehir merkezine 500 metre, Altınkum ana sahiline ise 3 kilometre mesafede. Şöyle ortak kullanımlı banyo tuvaletimizi gösterdikten sonra yatak odası kısmına geçelim. Odaların içerisindeki en geniş olan yatak odamız en üst katta yer alıyor arkadaşlar. Gayet ferah, kullanışlı. Son olarak da teras alanımızdayız. Geniş bir teras alanımız var. İsteğe göre teras alanımızın üstünü pergoleyle kapatabiliriz. Bir tane minyatür mutfak buraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Mutfak tezgah alanımız var. Tesisatı döşenmiş. Fiyat olarak 9.750.000 liradır. Fiyatı gayet uygun. Konum olarak güzel bir konumda, değerli bir bölgede. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.